Açtın mı?
Evet, hay YouTube.
Hay YouTube, hay YouTube.
Bugün yine çok zor bir yükü taşımayı deneyeceğiz.
Hoş geldin be ya.
Kabinlerle tam 3 kat yük yaptık. Burada şu anda toplamda 10 adet kabin var. En alt sırada 5 tane, ortada 4 tane, en üstte de bir tane, toplamda tam tamına 10 tane kabin var.
İşte ortada 4.
Normalde bu araçla
Krallar zaten hepsi olur.
taşınacak kabin sadece 2 tane.
2 tane.
Hadi bakalım deneyelim, bakalım taşıyabileceğiz mi?
Kabin sayısı.
Kazasız.
Belasız.
Önce şöyle bir tekrardan bakalım yükümüze. Haydi bismillah diyelim, yola çıkalım o zaman. Şöyle lova alacağım.
Ya Allah.
Fazla coşmasın araç.
Hadi bakalım. Deme takalım.
Diferansiyel kilidini açtım. Lova aldım aracı.
Gidiyorum, harekette misin?
Amanın sallanmaya bak, sallanmaya.
O sanki çocuk uyuyor. <laughs> İçinde.
Allahu Ekber.
Oha. İyi.
Keşke lovun bir lovu daha olsaydı güzel olurdu ya.
Allah. Allah böyle bir... Abi ağaçlardan nasıl geçeceğim?
Allah. Sus Kamuran.
Allah gidiyor.
Kamuran sus, kalbim duruyor.
Ama buna derim ben kalbi olan. Mustafa Demir Ay yayınımızı beğenmiş. Hoş geldin. Benim için teşekkürler. Abi bak buna derim ben işte kalbi olmayan izlemesin diye.
Olmayan denmez ona. Olan denir Kamuran. Kamuran gidiyor, sus.
<laughs>
Amanın. Amanın bo.
Bak.
Etraftan çekilin ha. Bir devrilirse var ya.
Çocuk mocuk varsa mefta olur.
Bir devrilirse Allah rahmet eylesin. Altta kalanın canı çıksın.
Öyle de çılgınlık yapmazsın be.
Evet, YouTube'dan izleyecek olan arkadaşlar. Şu an bu görüntüleri Facebook'ta Mazarat Gaming'in canlı yayınından izlemektesiniz.
Hoş geldiniz ya.
Facebook'ta sayfamızı takip ederek canlı yayınımıza katılabilirsiniz.
12 kişiyiz. Yeni gelenler hoş geldiniz be ya.
Dediğim mi?
Abi sen nasıl döneceksin buralardan?
Bu araç zincirsiz buradan nasıl inecek?
Eyvah. O da vardı değil mi? El frenini çek. Frenli el frenini pompala, fren pompala. Yavaş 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 yavaş. Motoru kapat.
Sus Kamuran. Konsantrasyonumu bozma.
Diyorsun ya nasıl inecek? Sana fikir veriyorum reis. Allah Allah.
Evet, alkışları alalım. Gidiyoruz.
Sen indin mi ya aşağıya?
Daha gidiyoruz.
Allah. Miyefta. Oha üstteki kaymış. Üstteki GG. Onu unutun zaten.
Oyun bile kasmaya başladı.
Arka planda açık program var mı? Ha reis. Abi tamam anladık. Şu indirdin, kolay indirdin. Nasıl paketleyeceksin? Nasıl teslim edeceksin? Dönemeyeceksin.
Bundan sonra düşmesi önemli değil. Zaten indireceğiz.
E o zaman bir otoya al, bir ara gaz ver, hepsi insin aşağıya. Şaka yapıyorum. Bu gerçekten otoya aldı ya. Allah Allah. Ana çok kötü sallanıyor.
Selamun aleyküm.
Allah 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 Allah.
Biz geldik.
Aleykümselam, hoş geldin.
5 kere gidip gelmekten kurtulduk işte. Bir kere de hepsini getirdik.
Ama bir kere de insanın kalbi duruyor ya. Ha bura böyleydi değil mi? Anladım. Hatırladım hatırladım.
Abi sen de yayına çıkmış şu an telefondan.
Evet.
Şeye baksana chat'e. Chat falan kimse bir şey yazmış mı?
Yazmış banlı o arkadaşı. Bir geldiği yere gitsin.
Bende gözükmüyor abi. Bende hiçbir şey gözükmüyor. En son Ferdi Çılın.
Tamamdır arka. Tamamdır. Tamamdır Kamuran. Abartma. Evet reisler, bu da bu kadar.
Bir dakika. Bir dakika. Yani aman. Facebook kapat.